Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Yaklaşık bir hafta on gün ara verdim. Ama bugün akşam hem dedim yemek yapalım hem de birlikte vloguma başlayalım, sohbet edelim. Bugünün menüsü Musacığımdan çıktı hemen burada. Şu anda <laughs> görünmüyor sizlere. Ee, neydi?
Tantuni yapacağız.
Tantuni. Tavuk tantuni. Tantun.
Tantuni.
Konuşacağım.
Tavuk tantuni. Tavuk.
Tavuk tantuni yapacağız.
Evet.
Ee, ama ben iş yerinden çıkınca eksik malzeme almışım. Yani evde var diye biliyordum. Yokmuş. Kalmamış.
Çok önemli değil ya.
Maydanoz.
Onun yerine nane koyuyorum.
Evet. Bir de tavukları falan doğradım ben zaten önceden hazır ettim. Ee, Musacığım da şimdi nane yapıyor. Nane koyacak maydanoz yerine, bilmiyorum nasıl olur. Ben nane de maydanoz da istemiyordum zaten. Çünkü e, maydanozu böyle soğanla avcarlıyor. Soğan da beni rahatsız eder şimdi akşam akşam, istemiyorum o yüzden. Öncelikle tavuklarımızı güzelce pişireceğiz. Çok basit. Çok da güzel bir yemek. Bir de yanına şöyle bir dakika. Musacığım Instagram'da görmüş bu tarifi. Aslında yapan kişi ekmeğini de kendi yapıyordu. Ama biz ona cesaret edemedik. Şu hazır ekmeklerden aldım. Sandviç ekmeklerinden. Bunları yapacağız. Bu yeter mi sence?
Yeter yeter.
Ben bunun yarısını doğradım. Yani daha bütün var tavuk.
Yeter herhalde. Yeter yeter.
Bence de yeter. Şöyle ikimize bölsek gayet yeter. Ben çok aç değilim zaten. Kameranın yerini değiştirdiğimize göre devam edebiliriz. Kaç gündür bir şey koktu ya.
Soğan.
Hmm.
Onunla beraber değişik kokmuş olabilir sana.
Belki de.
Kokularla bir sıkıntımız var zaten.
Kaç gündür lafı oraya getireceğim. Vlog çekeceğim diyorum. Bugün eve gidince başlayacağım. Yarın sabah başlayacağım. Ama bir türlü gerçekten kendime gelip de vlog çekemedim. Bir de bu arada evde çok fazla ustalık işler oldu. Kiler bitti ama yerleşmedi. Hala çocuk odasında tüm kilerdeki malzemeler. Çünkü kilere gelecek malzemeler var böyle. Ee, saklama kapları falan alacağım. Onların siparişini verdim. Birkaç eksiği var hala. Onları halletmem gerekiyor. Ama yavaştan alıyoruz. Böyle sakin sakin yavaş yavaş yapıyoruz. Bir de bu hafta Musacığım da gerçekten çok yoğun çalıştı. O yüzden çekemedim vlog. Ama bugün akşam başladım. Allah'ın izniyle yarın diğer gün birlikte devam ederiz inşallah. Bir de bu aralar midem beni biraz fazla zorladı. En çok da bu hafta gerçekten çok zorladı.
<laughs> Ne oldu, niye gülüyorsun?
sekiz, sekiz beş e, neydi o? sekiz beş nöbeti, beş on iki nöbeti, on iki sekiz nöbeti.
Neden öyle dedin? Ne demek istedin yani?
Askeri nöbet çizgisi
O soğanlı şeyle doğramasana.
yok, doğramadım. Asker nöbet çizelgesi var. Senin miden, senin miden de nöbetini tutuyor.
Tamam da niye öyle dedin? Yok yok. Yani bilmiyorum. İlk haftalarda falan böyle bir şey yoktu da bu hafta biraz zorladı beni. Ama konuşacağız sizinle inşallah bir gün böyle detaylı detaylı anlatacağım. Neler yaptım, neler yedim, <laughs> neler denedim. Hiç aklınıza gelmeyecek şeyleri deniyorum resmen midemin rahatlaması için.
Az önce bana mesaj attığını söyleyeyim mi? Bir daha bir daha beyaz leblebi görmek istemiyorum doğumdan sonra diye.
Söyle. <laughs> Dedim ki hamilelik bittikten sonra asla ve asla evde beyaz leblebi görmek istemiyorum. Bu arada e, bulan,
Sadece beyaz leblebi yiyor. Beyaz leblebiyle yaşıyor. Başka bir şey yemiyor.
bulantımın haricinde biraz mide yanmam. Yani böyle ekşimem oluyor yanmanın haricinde. Çünkü benim daha önceden de mide sorunlarım vardı. Daimi kullandığım hatta mide hapım vardı. E, mecburen hamilelik dolayısıyla bunları bırakmak zorunda kaldım. Bir de herhalde bünyem sağlıklı beslenmeye alışmadı. <laughs> Değil mi? Yani çok sağlıklı besleniyorum eskiye göre. Tavuklar hazır arkadaşlar. Sadece biraz yağ, toz biber ve tuz ekledim. Başka hiçbir şey koymuyorsunuz baharat olarak. Şurada ekmeklerim var. Burada domates. Burada da soğan ve nane. Normalde olması gereken soğan ve maydanoz bu arada. Aklınızda olsun. Benim gibi unutmayın siz. Ben soğan istemiyorum ama. Sadece domates koyduracağım ben şimdi. Vallahi çok da güzel oldu. Güzel görünüyor. Ay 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 düşüyor. Gördün mü?
Aç, aç kalacaktı.
<laughs>
<laughs> Aç kalacaktı.
Yok canım, ne pişman olması. <laughs> Biz asla pişman olmayız.
Ama işte
Adam yapmış şöyle kocaman ekmek. Biz aldık küçücük sandviç ekmeği.
neyse. Ay elim.
Bir de açtı onu, yağına batırmaya çalıştı.
Evet ya.
Olmadı. Hadi yap yap, rahat yap.
Çok elime, elime yüzüme bulaştırdım.
Kapatıyorum kameraları. Ama sen dedin. Ben normal ekmek alacaktım.
Ne bileyim öyle olacak.
Pazar gününden günaydınlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz kalktık, hızlıca hazırlandık. Şu anda saatlerimiz dokuz buçuk. Annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Çünkü Musacığım saat on birde çalışmaya başlayacak. O yüzden biz erkenciyiz bugün. Dün akşam da size devam edemedim. Çünkü yemeği yedikten sonra biraz televizyon izleyip direkt uyudum. <laughs> O yemekten sonra uyudum malum. O yüzden şimdi kalktık, gidiyoruz. Annemlerle kahvaltı yapacağız.
Biz geldik, kahvaltı hazır arkadaşlar. Koy koy anne. Şöyle göstereyim. Annemin meşhur patates kızartması. Bunu farklı bir sosla yapıyor. Daha önce de göstermiştik zaten size. Şöyle incir reçeli, peynir tabağı falan hazırlamış. Bu da ayva reçeli. Ee, bunu bu sene yaptın değil mi anne? Daha yeni yaptı bunu.
Yeni yaptım daha on beş yirmi gün oldu anca.
Aynen. Ben hatta ne gerek var uğraşma, ayva tatlısı falan yapalım demiştim. Çok fazla ayva vardı ama reçeli kesinlikle tatlıdan daha güzel. Ben çok beğendim. Tadı çok lezzetli. Şöyle göstereyim. Her şey hazır. Burada da bana haşlanmış yumurta, diğerlerine de sucuklu yumurta yapılacak. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş vallahi. Acıkmıştık da. Şimdi hemen oturacağız zaten. Güne hızlı başlayınca gün gerçekten çok hızlı geçiyor. Saat iki. Ben annemlerden kalktım. Musa'yı işe bıraktım. Oradan eve gittim. Evdeki tüm işleri hallettim. Bulaşıklar vardı dün akşamdan kalma. Ee, onları hallettim. Evi süpürdüm falan derken çamaşır attım makineye. Gecikmeli başlatacağım artık. O ben gittiğimde başlamış ve bitmiş olur. Tekrardan anneme geldim. Normalde bir yere gidecektik birlikte ama vazgeçtik. Şimdi kendimize şöyle. Anneciğim de burada.
Kahve keyfi yapıyoruz. Pazar kahvesi kız kıza.
Kahve yaptık. <laughs> Vallahi anne kız kimsecikler kalmadı.
Anne kız.
Bir de anneannem var. Babam, Aykut, Musa hepsi çıktılar gittiler. Biz de keyif yapacağız bugün. Ben de buradayım şimdilik, bakalım. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Pufudik pufidik böyle çok güzel. İlk battaniyemiz bitmiş.
Hayır, ilk battaniyeniz değil. Bu ikinci.
Ee, <laughs> ikinci battaniyemizmiş.
Ben bir tane daha yaptım da sen görmedin.
Neyse, bu benim bildiğim. Bana göre ilk gerçekten çok güzel. Diğeri de farklıymış. Ona da bakarım artık sonra. Şimdi bunun rengine annemle birlikte karar verdik. Gittik birlikte seçtik ipi. Puffy değil mi? Alize Puffy.
Alize Puffy.
Böyle pufuduk pufuduk çok da güzel bir ip yeri var. Böyle küçük küçük tohumlar yapılıyor ve bu elle işledin değil mi anne bunu?
Evet, elle.
Hem elle işleniyor hem de çok çabuk bitiyor. Aklınızda olsun. Ben bile denemeyi düşünüyorum bir kere. Çok güzel. Dikdörtgen yaptık. Biz normalde modelde kareydi aslında. Biraz büyük olsun diye dikdörtgen yaptık. Çünkü bizim bebişimiz yazın doğacak Allah izin verirse. Ve biz bunu kışın kullanmak zorunda kalacağız. Ama bundaki en büyük amacım biraz böyle dekor olarak da kullanmak. Çünkü çok güzel. Ee, aslında battaniye biteli biraz oldu. Ama biz şunlara karar vermemiştik. Şu pompon kısımlarına. Normalde baktığımız modelde, internette bulduğumuz modelde bunlar normal iptendi. Ama biz hazır mıydı?
Hazır pompondu bunlar.
Ama ipti.
Hazırdır model.
Buraları böyle daha farklı pompondu. Ee, biz buna uygun bir renk bulamadık. O yüzden kendi ipinden, yani yine Alize Puffy'den pompon yaptı annem.
Böyle daha orijinal
Bu fikri buldu. Bence de böyle daha güzel oldu. Hem şu tombaklarla uyumlu oldu. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Güle güle kullan.
Kaldıracağız şimdi bunu artık. Bu bitti. Orada da örüyor hala. Bir şeyler örüyor.
Ara sırka.
Sürekli ne hırka?
Ara sırka.
Bir de her şeyin ismi var. Ara sırka, ata yeleği. Böyle çeşit çeşit isimleri var. Bu hazır. Çok da güzel olmuş vallahi. Beğendim. Pazartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Ee, erken bir saatte kalktık ve biz nereye gidiyoruz? Oğluşu görmeye.
Abuş ben özlemiş.
<laughs> Her kontrolde aynısını söylüyor. Bugün aylık kontrolümüz var.
Evet özlemiş ya. Hissediyorum.
Ha?
Hissediyorum özlemiş.
Özlemiş mi diyorsun? İnşallah kendini gösterir sana. Arkasını dönüp yatmaz.
Göster göster.
<laughs> Şimdi aylık kontrolümüz var, ona gidiyoruz. Aslında doktorumuz geçen gittiğimizde böyle isterseniz öğleden sonra gelin, hem daha sakin oluyor hem de bebeği daha net bir şekilde hani tokken görebilirsiniz falan dedi ama biz maalesef bugün işleri denk getiremedik. Musa öğleden sonra işe başlayacak, mesaisi başlıyor. O yüzden bu hafta en uygun saat pazartesi günü sabah erken de. Niye buradan gidiyorsun?
Çarşıdan şuradan çıkalım diğer bahçe duvarına oradan geçeceğiz.
Hmm, tamam. Tamam. Bana muzlu süt alacak. <laughs> Kendini göstersin güzelce diye. Dün de size en son annemle annemin ördüğü battaniyeyi çektim aslında. Ama ondan sonra ben iptal oldum. Çünkü Mustafa Ali geldi ve saat sekize kadar falan onunla oynadım akşam. Daha sonra da gitti. Ben de Musacığımı işten aldım falan derken saat epey gecikmişti zaten. Artık bugün devam ederiz inşallah birlikte. Gidelim bir oğluşu görelim bakalım nasılmış, rahatı yerinde mi? Bir de kullandığım ilaç vardı. Onu yazdırmam gerek. Onu unutmamak istiyorum. Doktoruma sormak istediğim birkaç soru var. Onları soracağım. Bakalım artık çıkınca size de haber veririm zaten.
İşte merhabalar.
Burayı silmeyeceğim.
<laughs> Yok abla.
<laughs> İş yerine geldik arkadaşlar.
Ya.
Hastanedeki işlerimiz bitti. Ee, kan tahlili verdik. Kan sayımı bakılacakmış. Ayrıca üçlü tarama testi içinde bir kan alındı. Onun da sonuçları on gün sonra çıkacak. Artık on gün sonra tekrardan doktorumuzla görüşeceğiz. Ama şu anlık hiçbir sıkıntı, hiçbir şey yokmuş. Ee, bu midemdeki ekşime diyeyim daha doğrusu, ekşime, rahatsız etme beni de benim daha önceden gelen mide rahatsızlığımdan da kaynaklanıyormuş biraz aslında. O yüzden ilaç yazdı. Onun için bir şurup yazdı. Onu içecekmişim. Rahatlarsın dedi. Öyle. Yani devam. Herhangi bir sıkıntı yok şimdilik. Musacığım da gördü.
Evet.
Rahatladım. Ama bu sefer böyle farklı baktı doktorumuz. Sırtına falan baktı, kafasına baktı. Biz de böyle tam net görmedik. <laughs> Normalde her gittiğimizde böyle yatıyordu. Çok net bir şekilde görüyorduk. Ama bunda işte bakması gereken ölçülere falan baktı. Herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi. Kilo alıp vermemde de herhangi bir şey yokmuş. İyi gidiyorsun, iyisin dedi.
Biz konuştuk zaten. Var mı bir ihtiyacın falan dedim. Yok baba iyiyim dedi. Rahatım dedi.
Güzel yiyor annem falan mı dedi sana?
Aynen. Güzel bakıyorsun dedi.
Şimdi de gerçekten o kadar acıktım ki anlatamam size. Yemek söyledik. Yemek gelmesini bekliyorum. Çünkü biraz da geç girdik doktora. Aslında size çekecektim ama birden girdik. Çünkü doktorumuz doğuma gitmişti ve çok fazla bekleyen hasta vardı. Yani biz de beklemeli girdik. Bizden sonrakiler de hep beklemeli beklemeli bir şekilde giriyorlardı.
Doktor biraz çıldırmıştı sanki.
Haklıydı ama. Yani ben olsam daha büyük tepki verirdim kesinlikle.
Aynen.
Zaten orada bile kendimi çok zor tuttum. Hani dönüp de cevap vermemek için. Ya sonuçta bir sıra var.
Sabırsızlandılar hep.
Yani benim randevum dokuz buçuktaydı. Ben de geç girdim. Çünkü bir doğum gelmiş yani. Daha ne olabilir? Nasıl bir açıklaması olabilir bunun? Ama insanlar da bir sabırsızlık kapıda bekliyorlar.
Bekleyeceğim yarın bir gün.
Ya seni zaten çağıracak liste var elinde yani oradaki bayanın.
Yani yarın bir gün o doğumda sana denk gelecek ya. Onlar da başkaları da seni bekleyecek yani.
Yani evet, yani bir gün o doğuma sen gideceksin. Senin için gidecek doktor.
İşte.
Senin için başkası bekleyecek. Ama böyle anlayışsız insanlar, ne bileyim, garipler. Allah yardımcımız olsun gerçekten. Bir sıkıntı yok yani çok şükür şimdilik gittik, gördük, geldik. on gün sonra da inşallah sonuçlarımız da temiz çıkar. Herhangi bir sorun olmaz. Bakalım, şimdilik yok dedi zaten doktorum. Değil mi?
Ya özlemeyek, özlemeyek diye fazla.
Başka bir şey konuşmadık.
On gün sonra geri gelin dedi.
Öyle mi dedi? <laughs> Başka da bir şey konuşmadık herhalde ya.
<laughs> Aynen.
Öyle.
Küçük Aykut iyiymiş demek ki.
Şimdi. Ha?
Yeğenim, yeğenim aslan gibi geliyor
Küçük Aykut iyiymiş demek ki.
Küçük Aykut.
ya.
Evet. Bir de
Aynı, aynı benmişim, sen öyle diyorsun.
ben bir önceki e, ultrason görüntüsünde, yani daha cinsiyeti bilmeden önce dedim ki bu çocuk Aykut'a benziyor. Böyle kafası, burnu falan böyle garip yani.
Çünkü siyah beyaz ya. Ondan <laughs> ses.
Aykut Esmer. <laughs> Dedim Aykut'a benziyor. Ondan beri tutturdu küçük Aykut, küçük Aykut. Yani zaten malum oğlan dayıya kız halaya demişler ama bakalım kısmet.
Bize çekerse sıkıntı.
<laughs> Bize çekerse sıkıntı diyor yalnız. Saatlerimiz şu anda altı. İş yerini kapattık. Aykut'cuğumuzla
Bir gün daha bitti.
eve gidiyoruz. Ben bugün geç kaldım Aykut'un yüzünden. Yani Aykut'un yüzünden geç kalmadım aslında.
Sanki keyfi gelir geç kaldık ya.
<laughs> Şöyle e, arabayı Musa'ya verdim.
Sanki yakıyorduk dükkanda.
Musa gitti bugün iş yerine arabayla. O yüzden ben arabasız kaldım. Arabasız kalınca da Aykut'la gitmek zorunda kaldım. Hatta şimdi daha da gidemeyeceğiz eve. Saat altı. Bizim gitmemiz kesin altı buçuğu bulur.
Altı buçuk olursa öp başına koy.
Öyle mi diyorsun? Kaldık bugün. Diğer dükkana gideceğiz. Çünkü arabanın arkasında malzemeler var. Onları bırakacağız. Oradan da artık umarım bizi oradan başka bir yere göndermezler. Babam ve abim. Eve gideriz. Ee, annemlere gideceğim. Eve gitmeyeceğim.
Gene mi bizdesin?
Gene sizdeyim. Ne güzel değil mi? Bak böyle diyor. Biraz önce de eve gidip tek başına yemek yapma. Ne yapacaksın? Tek başına yemek mi yenir? Vicdan da el vermiyor tek gitmeme, tek olmama.
He, çok vicdanlıyım ya.
Öyle deme, dün beni aradın. Dün ben temizlik yapıyorum. Beni aradı, diyor ki niye temizlik yapıyorsun, dinlensene, tek tatil günün.
Ya haftada bir gün evdesin, ben bile dün evde durmadım mesela, gezdim yani.
<laughs> Evet ama Musa'cığım çalıştığı için gezemedim ben artık.
Musa abi de bana Instagram'dan mesaj atıyor.
Hı.
İnşallah araba bağlanır. İnşallah polis, inşallah benzini biter.
Hiç sevmiyor pazar günü çalışmayı ama denk gelince mesaisi mecbur çalışıyor. O yüzden yapacak bir şey yok yani, artık hafta içi tatil onun. Biz de hafta içi bir şeyler yaparız.
Musa bu dünyaya çalışmaya bir Musa abi gelmiş bir de ben.
Öyle mi diyorsun?
Allah öyle diyor.
Dertli. <laughs>
Dün yemek yiyordum ben, yemekten kalktım tüp verdim. Öğleden sonra.
Aykut bizim sevkiyat işlerinin hepsine bakıyor. Bir de hafta sonu olunca yoğunluk oluyor. Mesela cumartesi günü de çok geç işte kapattık ettik dükkanı.
Bir de müşterinin keyfine göre hareket ediyoruz.
İşler vardı.
Adam diyor ki yedi buçukta gel, yedi buçukta gideceksin.
Sıkıntılı, stresli Aykut. Neyse biz gidelim. Anneme gideceğiz. Annem de yemeği yapmış zaten. O da ısrarla gel dedi. Aslında ben eve gidecektim. Eve giderim işte çamaşır yıkarım falan diyordum kendi kafamdan ama annem de gel dedi. Aykut da. Musa zaten eve hiç gitmemi istemiyor. Tek dur, durup ne yapacaksın, sıkılırsın falan diyor akşam akşam. O yüzden oraya gideceğim. Geldim ben annemlere. Şimdi annem ocağa yemeğin suyunu koydu. Ben de salatayı yapacağım. Bu arada bu mutfakta şu kameraya bir türlü bir yer ayarlayamıyorum. Bu ışık çok yetersiz kalıyor sanki kameraya. Böyle bir garip oluyor. Tezgahı ayarlayamıyorum. Saatlerce onunla uğraştım şimdi. Hızlı hızlı salatayı yapacağım. Bu arada annem bugün sabahtan içli köfte yapmıştı. Bayağı yaptı hatta, buzluklarımıza falan da atalım diye. O yüzden akşamın menüsü belli. İçli köfte, salata, ayran, turşu. Şimdi salatamızı yapalım. Ondan sonra da sofrayı kurarız zaten annemle birlikte. Yemeği yeriz. Kuşlar da benim onlarla konuştuğumu düşünüyorlar <laughs> galiba. Tepki veriyorlar bana. Evin en küçük beyinin içli köfteleri arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Mini minnacık. Bunlar Mustafa Ali için yapılmış. Sadece onun yediği baharatlardan. Hatta baharat da yok. Kimyon ve soğan, et.
Soğan et.
Başka hiçbir şey yok yani. Bu dışında da hiçbir şey yok. Ona göre yapılıyor. Annem ayrı yapıyor onu. Mantıyı da öyle yapmıştı. Bu içli köfteyi de öyle yaptı. Çok güzeller. <laughs> Şuna bak. Şunu çok sevecek ama. Küçücük. <laughs> Yorgun Savaşçım işten geldi.
Bittim. Bittim ya.
Bittim ya, bittim.
Bıktık ya, bıktık ya.
<laughs> Aykut bugün diyor ki bu hayatta diyor bir Musa abi ben çalışıyorum.
Bittik ya, bittik.
Başka hiç kimse çalışmıyor diyor. Halbuki ben de yanındayım yani.
Doğru. Bir Aykut çalışıyor, bir ben çalışıyorum. Kimse çalışmıyor bizim gibi.
Bu arada ben... He?
Bizim gibi kimse çalışmıyor. Kusura bakmayın ya.
Haklısın. Çok yoğunmuş Musa.
En çok yorulan bizleriz.
Hatta geldi, yemek yedi. Ben de yine onunla eşlik ettim. Birlikte bir şeyler atıştırdık.
Sırf yani sen sabah kalkınca acıktım, acıktım diye bağırmaman için sana da yaptırdım yani.
Bağırmıyorum. Sadece ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ben normalde böyle değildim. <laughs>
Acıktık, acıktık. Hadi kahvaltı. Kahvaltı yapak.
Hı.
Başlıyorsun sabahın köründe.
Ee, Akşam içtiğim hap var. Allah izin verirse sizinle böyle soru cevap vlog çekmek istiyorum. O zaman anlatacağım işte hangi hapı neden içiyorum falan diye. Bence o hap beni çok acıktırıyor. Eskiden de şey olurdum. Ee, akşamları mide hapı içtiğimde çok aç uyanırdım. Şimdi o hapı içtiğimde bence çok aç uyanıyorum. Çünkü içmediğim gün gayet rahatım. Mesela geçenlerde içmedim. İki gün içmedim. Ne açlık ne bir şey. Ama o hapı içtiğimde sabah bir kalkıyorum. Açım yani. Bir şeyler yemem lazım. E bunlar da oyalanıyorlar. İşte yemeyelim. Biraz erteleyelim filan. Ben de açım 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 deyip duruyorum yani. O yüzden yarın onu yaşamamak için bugün Musa şimdiden bir şeyler yedirdi bana. Çünkü sabah başını şişirmemem gerekiyormuş. Çok yorulmuş bugün işte. Bu arada ben e, Aykut'la geldim. Saat on buçuk on bir gibi falan Aykut beni eve bıraktı. Dışarıdaydı. E, eve geçerken de beni buraya bıraktı. Ve ben ondan sonra geldim. Yapacak hiçbir işim yoktu. Çünkü dünden evimi tertemiz bırakıp çıkmıştım. Her işim hallolmuştu.
Hayret.
Vallahi hiçbir şey yoktu. Geçtim televizyon izledim.
Sen gene de bulurdun yani, evde yapacak bir iş imkansız bence.
İşte var aslında da dedim şimdi Musa kızar.
Bir şey çıkartırdın sen. Gece gece. Yok ya, yapaydın ne güzel tek başına.
Yoksa e, kilerin bu yorgan bölümünü düzlemeyi düşündüm.
Oo, tam güzel işi bulmuşsun. Tam güzel işi bulmuşsun.
<laughs> Onu yapmayı düşündüm ama dedim şimdi Musa gelince hiç iyi demez bana, yapma Emine.
Yapardın ne güzel. Yok yok, niye bir şey demem.
Demez miydin?
Yok, yapaydın keşke.
Neyse yarın yaparım. <laughs> Öyle yani, geldim geleli televizyon izliyorum. Şimdi Musa'cığım geldi, bir şeyler atıştırdık. Ama artık yatıp dinleneceğim. Yeter. Bugünlük bu kadar benden.
İçten içten uyuyorum ben.
Sen uyuyorsun, evet. Ben uyukladım falan, kalktım.
Çok kötüyüm valla.
Bu arada bugün çok güzel haberler aldım. Çok güzel şeyler oldu.
Ne haber aldın?
Kızlardan, arkadaşlarımızdan. İnşallah ilerleyen zamanlarda o haberleri de vereceğiz size.
Ne aldın?
<laughs> Tamam, soyadı söyledim ama güzel şeyler, çok güzel şeyler oluyor.
Ben işte ben işteyken çok şeylere kaçırıyorum. Sizlere bazen tiyo veriyordum ama
Evet, çok güzel şeyler oluyor. Bugün gerçekten benim için çok çok güzel bir gündü.
tiyo veriyordum ama ben öğrenseydim sizlere. Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kimse bilmiyor da.
Gerçekten ben merak ettim ha.
Bir tek ben biliyorum.
<laughs> Valla.
<laughs> Evet. Neyse ben gidiyorum artık arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bana hediye mi aldın yoksa?
Kızlarla birlikte mi?
Düşündüm ama. He doğru.
Hediye on dört Şubat var önümüzde.
Bugün on sekiz hiç unuttuydum ben. <laughs> Nereden hatırlattım? <laughs> Neyse. Ama sevgi...
Ha, on dört Şubat mı ya? Of, sen de Musa. Sanki bir şey bekliyoruz. Neyse gidiyorum ben. <laughs>
İyi. Tamam. Sevindim.
on dört Şubat'ta size ayrıca vlog çekeceğim. Ne yapacak göreceğiz.
<laughs>
<laughs>
Bir şey beklemiyordu hani.
Ya yine de yani bana olmasa da olabilir.
<laughs> Babuşumu alırım.
Babuş olur.
Evet.
Evet. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İnşallah bundan sonra vloglarıma ara vermeden devam edeceğim. Bay bay.